Bolu Belediyesi altyapısı ve üst yapısı yenilenen İsmail Özer Caddesi'nde asfalt serimine başladı. Belediye ekipleri trafiğe kapatılan caddenin yolunu sıcak asfaltla yenilemeye devam ediyor. Bolu Belediyesi Alpağutbey Mahallesi İsmail Özer Caddesi'nde başlattığı altyapı ve üst yapı yenileme çalışmalarında sona yaklaştı. Kanalizasyon hatları ve kaldırımları baştan aşağı yenilenen caddede asfalt serim çalışmalarına başlanıldı. Araç trafiğine kapatılan İsmail Özer Caddesi'nde Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yolda ilk olarak zeminin uzun ömürlü olması ve taşıma gücünün artırılması için P M T uygulaması yaptı. Ardından ekipler sıcak asfalt serimine geçti. Devam eden çalışmalar kısa sürede tamamlanarak baştan aşağı yenilenen cadde yeniden trafiğe açılacak.